Dostlar selamlar, saygılar hepinize. Haftanın üçüncü günü Borsa İstanbul bugün biraz daha toparlandı diyebiliriz. Dünkü yüzde birlik değer artışının ardından bugün de pozitif durum devam etti arkadaşlar. Ve bist yüz endeksi çarşamba gününü üç Temmuz çarşamba günü yüzde iki nokta yirmi altı puan artışla on bin altı yüz seksen iki puandan tamamladı. yüz otuz milyar ya da yüz yirmi sekiz buçuk milyara yakın diyelim bir işlem hacmi söz konusu. Saat on sekiz on yedide endeks kapandıktan sonra Katmerciler Araçüstü Ekipman Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavanı işlemlerine ilişkin bir bildiride bulundu. Geçen yorumlarda da birkaç arkadaş katmercilerle ilgili sorular sormuşlar. Bu biraz cevap olabilir. Bu kayıtlı sermaye tavanıyla ilgili ilk haber arkadaşlar. Yani yönetim kurulu karar almış durumda. Ve hisse de bugün oldukça iyi bir performans gösterdi diyebiliriz Borsa İstanbul'da. yüzde beş nokta yirmi dört pozitif tamamladı. Katmerciler iki nokta altmış bir puan yukarıda şu an, iki nokta altmış bir puan bugün. E, baktığınız zaman son beş günde de yüzde on dokuz nokta yetmiş ikilik bir yükseliş var. Son bir ayda yüzde yirmi dört nokta seksen sekizlik bir yükseliş var. Yılbaşından beri de yüzde otuz nokta ellilik bir yükseliş var katmercilerde. Şirket arkadaşlar bu yaptığı açıklamayı bir güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama olarak görmüyor zaten değil. Ve bir milyar seksen yedi milyon beş yüz binlik sermaye on altı milyar beş yüz bine çıkarılması için yönetim kurulu karar almış. Ve yedinci ayın üçü iki bin yirmi dört tarihinde saat on yedide şirket merkezine toplanarak aşağıda kararı almışlardır deniliyor. Ve bunun için de S P K'ya başvuru, Ticaret Bakanlığı'na başvuru, en sonunda da genel kurula ortakların onayına sunulması için oy birliğiyle karar alınmış. Yani katmerciler arkadaşlar kayıtlı sermaye tavanını on altı milyon beş yüz bine çıkarmak için yönetim kurulu kararı almış. Bundan sonra eğer bedelli bedelsiz durumunda tavanın biraz daha arttırılması gerekiyor demek ki bu bekleniyor. Tabii ki her tavan arttırmak isteyen bedelli bedelsiz yapacak diye bir kaydı yok ama genellikle bunun için yapılıyor ve bugün de hissenin endeksin iki katı bir gelir elde ettiğini yüzde beş nokta yirmi dört gibi bir pozitifle kapattığını belirtelim. Hepinize selamlar, saygılar tekrardan. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bize destek olmaya devam ediniz.